İkisinin de babası sizsiniz değil mi? Berkay biliyor mu?
Kimse bilmiyor.
Ya kızlar?
Kimseye söyleyemedik, söyleyemezdik.
Hep aynı klasik hikaye değil mi? Aynı klasik hikaye.
Demet Berkay'ı seviyordu. Ben de Hayat'ı. Ama oldu işte.
Ne oldu?
Biz dördümüz aynı çevrede büyüdük. Okuduk, evlendik. Anlayacağınız dört yakın arkadaştık. Ben Hayat'a aşıktım, Demet de Berkay'a. Ama evliliklerimizin pek de yolunda gittiği söylenemezdi. Çünkü Demet'le Berkay sürekli tartışıyorlardı. Hayatla bizim durumumuz da pek farklı sayılmazdı. Alkım'ın doğumundan sonra hayat iyice uzaklaştı benden. Berkay teknesinin peşinde sürekli yurt dışındaydı. Hayat da o kadar çalışıyordu ki günlerce tek kelime konuşacak vakti olmazdı. İkimiz de çok yalnızdık.
Ya boşanıp birbirinizle evlenseydiniz?
Oğlum vardı. Hem Demet'le yaşadığımız şey öyle bir şey değildi ki.
Nasıl değildi yani? Sonuçta birlikte olmadınız mı?
Olduk ama dedim ya, Berkay'la Hayat'a bunu yapamazdık.
E yapmışsınız ya işte.
Anlamıyorsunuz, bir anlıktı. Çok kısa sürdü. Ama nasıl oldu bilmiyorum, Demet hamile kaldı. Ama çocuğu doğurmakta son derece kararlıydı. Kimseye bir şey söyleyemezdik. İkimiz de evliliklerimizi kurtarmaya çalıştık. Zaten Berkay Demet'in hamile olduğunu duyunca birden değişti. Hayatla bizim sorunlarımız devam ediyordu. Fakat Demet Neval'i doğurunca Hayat da bir kız çocuk istediğini söyledi.
Ve hamile kaldı.
Evet, Neval'den 2 yıl sonra da Ayda doğdu.
Peki karınızla aranız düzeldi mi?
Evet.
Bakalım bu olanları öğrenince o zaman ne olacak?
Bunu kaldırabileceğini sanmam. Boşanırız herhalde.
Peki Neval sizin kızınız mı? Bunu hiç merak ettiniz mi?
İlk zamanlar bilmek istemiyordum. Eğer benim kızım olduğunu öğrenirsem dayanamaz, söylerdim herhalde Hayat'a. Ama Neval 12 yaşındayken Demet bir kazada öldü.
Tabii sizin de içiniz içinizi yemeye başladı.
Bir ara Neval'in saç telini alıp DNA testi yaptırdım.
Ne kızınız olduğunu öğrendiniz.
Ayda ve Alkım'la kardeş olduğunu bile bilmeden yakın arkadaş gibi büyüdüler. Ama ben öldüğümde her şey ortaya çıkacaktı.
Vasiyet mi bıraktınız?
Evet. Kızım olduğunu öğrendikten sonra avukatımla konuşup vasiyetimde yer almasını istediğimi söyledim. Vasiyeti yeniden düzenledik.
Ama şimdi iki kızınız da öldü. Ve geriye kalan tek varis Alkım. Belki Alkım her şeyi öğrendi.
Alkım öğrense gelip bana söylerdi.
Emin misiniz? Ya her şey ortada zaten ya. Bunlar mercimeği fırına verdiler. Olan da Hayat'la Berkay oldu. Şu vasiyet işine ne diyorsunuz? Ya Alkım gerçeği öğrendiyse?
Miras için mi yaptı diyorsun?
Yani sonuçta artık tek varis kendisi. Gayet de kolaylıkla yapabilir yani. Trekking'e gidiyorum diye Neval'i bu. Sonra da gidip Ayda'yı zehirle. Çok basit.
Başkomiserim.
Ne oldu Zeynep?
Galiba Neval'in evleneceğim dediği adamı buldum.
Nasıl ya? Babası yok biri dedi.
Ama olay yeri evin banyosunda tıraş bıçağı ve erkek atletleri bulmuş. Ve bilin bakalım üzerindeki DNA kime ait?
Çağlayan'a ait olamaz herhalde.
Hayır, Alkım'a.
Kardeşine mi?
Evet, Neval ve Alkım'ın ilişkileri varmış.
Yok artık ya.
Neval'le ilişkiniz olduğu doğru mu?
Aslında çocukluktan beri beraber büyüdük. Çok yakındık. Ama son zamanlarda işin şekli değişmeye başladı. Birbirimizi sevdiğimizi fark ettik.
Babanız biliyor mu?
Aslında kimseye söylemedik. Kimseye söyleyecek vaktimiz olmadı. Neden soruyorsunuz bunu?
Sanırım babanızın size anlatacakları var.
Baba, neler oluyor?
Otur lütfen.
Yoksa Neval'i sen mi öldürdün?
Böyle bir şey yaptığımı nasıl düşünürsün?
O zaman anlatman gereken şey ne?
Ben anneni her zaman çok sevdim. Ama bir zamanlar aramız bundan daha da kötüydü. Çok yalnız ve çaresiz hissediyordum kendimi. Ama ondan boşanamazdım.
Niye?
Sen vardın, çok küçüktün.
Mutsuz evliliğinizin sorumlusu ben miyim baba?
Hayır, asla. Sen benim biricik oğlumsun. Ama ben çok büyük bir hata yaptım. Biz çok büyük bir hata yaptık.
Annemle sen mi?
Hayır, annem birçok hata yapmış olabilir. Ama bu onlardan biri değil.
O zaman kim?
Demet'le ben.
Anlamadım.
Sizi çok seviyordum ama oldu işte. Bir an kaptırdık kendimizi.
Ne diyorsun anlamıyorum baba.
Biz Demet'le birlikte olduk. Ve daha ne olduğunu anlayamadan hamile kaldı.
Ne demek şimdi bu?
Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Ama seni ve anneni kaybedemezdim.
Anlamadım.
Neval senin kardeşin.
Baba, Neval benim kardeşim olamaz. Anlıyor musun? Olamaz.
Biliyorum çok zor.
O benim kardeşim olamaz. Yalan söylüyorsun baba.
Alkım.
Anlıyor musun? Yalan söylüyorsun. Ha? Böyle bir şeyin olmasına
Ne yapıyorsun?
Alkım.
imkan yok.
Otur.
Sağ ol. Nasıl söyleyeceğiz şimdi biz Hayat'la Berkay'a? Ya bir dakika, biz niye söylüyoruz ki? Haltı yiyen kendisi, gitsin kendisi söylesin.
Bir şey demeyecek misiniz?
Cinayetleri çözmeye bir adım bile yaklaşamadık.
Ne adımı ne yaklaşması ya. Elimizde doğru düzgün bir şüpheli bile yok. Baksanıza.
Ece'den ses çıktı mı?
Yok. Hala raporu bekliyoruz.
Şu ilişki meselesi yüzünden mirasla ilgili teorin de çöktü. Zeynep'ten haber yok mu?
Ya bu ipleri incelemek bayağı zaman alan bir şeymiş. Kız uğraşıyor.
Neyse şu dosyaları tekrar bakalım. Belki gözden kaçırdığımız bir şey olmuştur.
Tamam.